Tekrar merhaba arkadaşlar. Hijyen konusuyla devam ediyoruz. Hijyen sağlıklı temiz ortam anlamına gelmekte. Ortamda bulunan bakteri sayısının hastalık yapıcı seviyenin altında olması hedeflenmekte. Hijyenik koşullar sağlanmazsa ne olur? Mikroplar hızlı bir şekilde üreyerek gıda maddelerini bozarlar. Tüketicinin sağlığını tehdit ederler. Mikroorganizmalar çıplak gözle görülemeyecek kadar küçük ancak mikroskopla görülebilen canlılardır. Bakteriler, virüsler, mantarlar, küfler ve mayalar şeklinde sayabiliriz. Mikroorganizmalar faydalı mikroorganizmalar ve zararlı olarak ikiye ayrılır. Faydalı olanlar mayalar, mesela ekmek bira yapımında kullanılan, küf peynirde kullanılan, bakterilerde, fırıncılıkta, soslarda kullanılan. Zararlı patojen olanlar listeria, salmonella, bozucu olanlardan küfler, maya, laktobasiller olarak bozucu ürünler olarak sayılabilir. Mikroplar topraktan, havadan, kişilerden ve sudan bulaşabilir. Ve mikropların gelişebilmesi için suya, gıda maddelerine ihtiyaçları vardır. Yararlı ve zararlı bakteriler bölünerek çoğalır. Üremeleri için gıdaya, neme, sıcaklığa ve zamana ihtiyaç duyarlar. Çalışan personel dakikada 10.000 ila 100.000 mikroorganizma yayabilir. O yüzden personel hijyeni çok önemlidir. Mikroorganizmalar vücuda solunum, sindirim, deri, ürogenital yolla girip çıkabilirler. Solunum yoluyla öksürme, hapşırma, tıksırmayla mikrop saçabilir kişiler. Gıda yoluyla bulaş söz konusu olabilir. Kıyafetlerden, takılardan olabilir. Sindirim yolundan olabilir. Saçlarla olabilir. Deri yoluyla olabilir. Kirli eller, çıbandan, kesiklerden, sigara dumanından bulaşlar söz konusu olabilir. O yüzden personel hijyeni çok önemlidir. Gıda servisi yapan personelin %60'ı tuvaleti kullandıktan sonra ellerini yıkamamakta. 5 kat tuvalet kağıdı bile parmak ucundaki birkaç hastalık yapıcı mikroorganizmanın sızmasını ve bulaşmasını engelleyememekte. %40'tan fazla yetişkin ağız ve burunlarında stafilokok mikrobu taşımakta.
Personel hijyeni nasıl sağlanmalı? Gerekli koruyucu ekipmanlar kullanılmalı. Her amaç için doğru ekipman belirlenmeli. İşte ayakkabılar, botlar, kıyafet, önlük, eldiven, gözlük, maske, yani yüz siperi diyelim, maske, bone ve baret şeklinde ekipmanlar kullanılabilir, kullanılmalı. Kirli ellerle kesinlikle çalışılmamalı. Yaralı ellerle eğer yara büyükse çalışılmamalı. Eğer yara küçükse de yaranın tamamen kapatılması ve dışarıya sızmasının engellenmesi sağlandıktan sonra çalışılmalı. Bu şekilde eldiven giyilebilir. Tırnaklar kısa, tırnak dipleri temiz olmalı. Gıda ile temas eden personelin tırnakları ojeli ve cilalı olmamalı. Saçların gıdaların içine dökülmesinin engellenmesi için kep veya bone giyilmeli. Çalışma sırasında ellerin yüz, saç, kıyafet ve para gibi yabancı maddelere sürülmemesi, eğer sürüldüyse de derhal yıkanması gerekmekte. Kirli giysilerle çalışılmayacak, iş başında sigara içilmeyecek, sakız çiğnenmeyecek, personel kıyafetlerini havlu olarak kullanmayacak, gıda hazırlama ve serviste çalışan personelin mücevher, takı, yüzük gibi malzemeler kullanmaması gerekir. Kirli ellere eldiven giyilmemesi gerekir. Öncelikle mutlaka ellerin yıkanması gerekir. Gıdaların yıkandığı lavabolarda, bulaşıkların yıkandığı lavabolarda el yıkanmamalı. Eller ayrı, sadece el için ayrılmış lavabolarda yıkanmalı. Son ürüne el ile dokunulmamalı. Gıda hazırlarken veya servis yaparken ellerle ağız, burun ve kafanın kaşınmaması gerekir. Tezgahlara oturulmamalı. Aksırmak, öksürmek veya esnemek gıdalara mikrop saçabileceğinden yiyeceklere ters dönülerek veya ağız burun kapatılarak yapılmalı. Sonra eller yıkanmalı. Yiyeceklerle ilgili olan alanlara tükürülmemeli. Personel hasta ise doktor uygun görmedikçe çalışmamalı. Bazı hastalıklarda hastalık bittikten sonra da mikroorganizmaların saçılması devam edeceğinden personelin bulaştırıcı olduğu süre boyunca çalıştırılmaması gerekir. Türk gıda mevzuatına göre ateşli hastalığı, cilt hastalığı veya ishali bulunan personelin derhal sağlık kuruluşlarına tetkike gitmesi gerekir. Her personelin kendisine ait bir iş elbisesi olmalı. Her zaman temiz iş elbisesiyle çalışmalı. Gün içinde de elbisesi kirlenirse temiziyle değiştirmeli. Her personelin yedek iş elbisesi olmalı. İş elbisesi ile kirli alanlara çıkılmamalı. Tezgah üstleri ve veya benzeri yerlere oturulmamalı. Elbiseler havlu gibi el kurulamada kullanılmamalı. Gerekli alanlarda galoş ve ağız bonesi kullanılmalı.
El hijyeninde el yıkamanın öneminin çok iyi anlaşılması gerekiyor ve nasıl yıkanması gerektiğinin tüm personel tarafından bilinmesi gerekiyor ve düzenli el yıkama alışkanlığının kazandırılması gerekiyor. El hijyeni mikroorganizmaların azaltılması için çok önemli bir yoldur. El hijyeni ile ellerdeki geçici koku ve kir çıkartılır. Eller ne zaman yıkanır? İşe başlamadan önce, tuvaletten sonra, mendil kullandıktan sonra, sigara içtikten sonra, saçlar ellendikten sonra, çiğ yiyeceklerle temastan sonra, öksürüp hapşırdıktan sonra, kirli araç gereç çalışma yüzeyleriyle dokunduktan sonra, para ellendikten sonra yıkanmalı. Peki eller nasıl yıkanmalı? Eller sıcak suyla ıslatılır, yaklaşık 40 derecelik bir suyla. 5 mililitre sıvı sabun alınarak tırnak fırçasıyla 30 saniye kadar el fırçalanır. Su ile durulanır, tekrar sıvı sabun alınır. Fırçasız yaklaşık 10 saniye yıkanır. Eller su ile durulanır. Havlu kağıt veya otomatik kurutucularla el kurulanır. Şu şekilde başlarsak önce eller suyla ıslatılıyor. Elleri temizlemek için sıvı temizleyiciler kullanılıyor. Sıvı temizleyicilerin dezenfektanlı olanları seçilmeli. Sıvı sabun bilekler dahil elin her yerine yayılmalı. Avuç içleri ovuşturulmalı. Parmak araları temizlenmeli. Parmak uçları temizlenmeli. Parmaklar kapalı hale getirilerek işlem sürdürülmeli. Baş parmaklar avuç içinde ovuşturulmalı. Parmak uçları avuç içi yardımıyla temizlenmeli. Bileklerden başlanarak eller durulanmalı. Kurulama işlemi için mutlaka kağıt havlu kullanılmalı. Yan kısımları dahil eller kurulanmalı. Parmak uçları ve tırnak çevreleri kurulanmalı. Musluk ellerin kurulandığı kağıt ile kapatılmalı ve kağıtların atıldığı çöp kutusuna elle dokunulmamalı. Üretimde görevli tüm personel düzenli olarak eğitim almalı ve hijyen konusunda da bilinçlendirilmeli. Mutfakta uyulması gereken hijyen kurallarına baktığımızda evimizin her tarafı olduğu gibi mutfağımız da temiz, aydınlık ve havadar olmalı. Böcek, sinek gibi zararlılar olmamalı. Meyve ve sebze gibi gıdaların doğal haliyle tüketilmesi en iyi seçimdir. Fakat temizliğine ve tazeliğine dikkat edilmeli. Yapraklı sebzelerin ve salataların dış yapraklarını kullanmayın. Yaprakları tek tek yıkayın. Diğer gıdaların ise belli bir işlem uygulamasından sonra tüketimi daha doğru olur. Örneğin çiğ süt yerine pastörize süt seçilmesi gibi.
Besinlerin soğutucuda bile bazı bakterilerin üretebileceği akıldan çıkarılmamalı ve soğutucu ve derin donduruculardan çıkarılan yiyeceklerin son kullanma tarihlerine dikkat edilmeli. Yemek pişirmeden önce mutfakta kullandığınız aletleri, kapları, kesme tahtasını, mutfak tezgahını sıcak sabunlu suyla yıkayıp durulayın. Pişirilecek gıdalarda pişme işlemini tam ve kusursuz uygulayın. Mikroorganizmaların ölmesi için gıdaların tüm yüzeyleri en az 70 santigrat derece sıcaklıkta pişirilmeli. Donmuş et, balık ve tavuğun pişirilmeden önce tamamen çözülmesi sağlanmalı. Etlerin çözülmesi için asla oda sıcaklığına bırakılmamalı çünkü bakteriler oda sıcaklığında üremek için ideal bir ortam bulurlar. Mümkünse buzdolabında, mikrodalga fırında veya soğuk musluk suyu altında çözdürün. Donmuş yiyecekleri buzdolabında çözünürken et sularının başka yiyeceklerin üzerine ve buzdolabın raflarına damlamamasına özen gösterin. Bir tabak içinde çözünmeye bıraktığınız yiyeceğin altına fazla suları emmesi için kağıt havlu yerleştirin. Gıdaları pişirdikten sonra beklemeden tüketin. Pişirilmiş gıda oda sıcaklığında bekletildiğinde mikroorganizmaların sayısı artmaya başlar. Uzun süreli bekletmelerde bu risk daha da artar. Pişme sonrası gıdaları hemen tüketemeyecekseniz 60 santigrat derecenin üzerinde veya 10 santigrat derecenin altındaki koşullarda saklayın. Sıkça görülen bir yanlış da gıdaların tam olarak soğumadan buzdolabına konmasıdır. Bu şekilde gıdalar istenildiği gibi hızla soğuyamaz ve mikroorganizmalar ürer. Yiyecekleri tekrar tekrar ısıtmak gerekirse yiyeceğiniz oranda yemeği ısıtmaya özen gösterin. Çünkü bakterilerin dayanıklı şekli olan sporlar pişme sırasında açılır ve tekrardan ısıtılıp soğutma işlemleri sırasında da aktif şekle dönüşerek gıda zehirlenmesine yol açabilir. Düdüklü tencereyle pişirmek hem besin değerinin korunması hem ısı tasarrufu hem de mikropların ölmesi açısından önemlidir. Çapraz bulaşma denilen riski ortadan kaldırmak için de pişmiş ve çiğ gıdaların birbiriyle temas etmesine engel olmalıyız. Çiğ gıdaların temas ettiği yüzeyler, bıçaklar ve diğer aletleri iyice temizlemeden pişmiş gıdalarda kullanmamalıyız. Mutfak tezgahları bakterilerin üreyip yayılması için uygun yerlerdir. Bunu önlemek amacıyla tezgah üstlerini sık sık sabunlu sıcak suyla temizleyip kullandığınız bezleri her gün yıkayıp kaynatın. Mutfak bezleri ve havlular hastalık yapıcı mikropların yaşaması ve büyümesi için ideal bir ortam yarattıklarından mümkünse bez yerine havlu kağıt kullanın. Gıdaları hazırlarken içme suyu niteliğinde temiz su kullanın. Su ile ilgili kuşkularınız varsa kesinlikle kaynatmadan kullanmayın.
Alet ve ekipmanlarla ilgili çapraz bulaşmaya sebep olacak gıdalar ayrı doğrama tezgahlarında hazırlanmalı. Tost makinesi, ızgara gibi temizliği ve dezenfeksiyonu günlük olarak yapılmalı. Bıçaklar kesinlikle kirli bıçak konulmamalı. Bıçaklar kesinlikle duvar ile tezgah arasına sıkıştırılmamalı. Bıçakların temizliği ve dezenfeksiyonu düzenli olarak yapılmalı. Farklı ürün grupları için kullanılan bıçakların saplarının çapraz bulaşmanın engellenmesi amacıyla farklı renklerde olması sağlanmalı. Şarküteri için sarı, kırmızı et için kırmızı, balık için mavi, meyve sebze için yeşil, beyaz et için ise siyah saplı bıçaklar kullanılır. Yardımcı ekipmanların muhafaza edildiği yerler kolay temizlenebilir olmalı. Yıkanmış ve yıkanmamış karışım kapları elle sadece alttan veya dıştan tutulmalı. Gıdaların sunumunda kullanılan tepsiler kolay temizlenebilir, dezenfekte edilebilir özellikte olmalı ve hijyenik bir şekilde tüketiciye sunulmalı. Atıkların taşınmasında kullanılan kaplar üretimde kullanılan diğer kaplardan farklı renkte ve içindeki maddelerden etkilenmeyen yapıda olmalı. Yardımcı ekipmanların zemin ile teması engellenmeli. Elle bulaşık yıkama işleminde öncelikle kaba kirler fırça yardımıyla uzaklaştırılır. Bulaşık yıkama evyesinde uygun temizlik ve dezenfeksiyon maddeleri kullanılarak sıcak su hazırlanır. Bulaşık eldiveni giyilerek daha az kirli malzemeden başlanarak fırça ve temizlik süngeri yardımıyla ovularak yıkanır. Yıkamadan sonra temiz suyla durulanır. Gerektiğinde dezenfekte edilebilmesi için dezenfeksiyon ılık suda 2 dakika bekletilir. Dezenfeksiyondan sonra da temiz su ile durulanıp kurutmaya bırakılır. Bulaşık makinesinde yıkamada bulaşık makinesinin temizlik kontrolü yapılır. Filtreler, yıkama parçaları temizlenip kontrol edilir. Makinenin deterjan ve parlatıcı bölümlerinin uygun temizlik ve dezenfeksiyon maddeleriyle temizlenmesi sağlanır. Makinenin istenilen sıcaklığa gelmesi için sıcaklık ayarı yapılır. Makineye konulacak malzemelerdeki kaba kirler uzaklaştırılır. Malzemeler cinslerine ve büyüklüğüne göre sınıflandırılarak makineye uygun yerleştirilir. Makine çalıştırılarak malzemelerin yıkanması sağlanır. Temizlenen malzemelerin kuruyabilmesi için yeterince beklenir. Temizlenmiş ve kurutulmuş maddeler kontrol edilerek yerlerine kaldırılır.
İçecek kaplarına baktığımızda gıda maddeleri için uygun olmayan bir malzemeden yapılmış, aşırı kirlenmiş veya hasar görmüş içecek kapları kullanılmamalı. Hijyenik nedenlerden dolayı yıkanmış ve yıkanmamış içecek kapları elle sadece alttan ve dıştan tutulmalı. Yıkandıktan sonra bardakların sadece temiz bir zemin üzerinde sularının süzülmesi beklenmeli ve herhangi bir malzemeyle kurulanmamalı. Kuruyan içecek kaplarının ağızları yukarı bakacak şekilde konumlarda kapalı dolaplar içerisinde saklanmalı. Dik bir şekilde, ağızları yukarı bakacak şekilde. Mümkün olması halinde de tek kullanımlık içecek kapları tercih edilmeli. İşletmede temizlik ve dezenfeksiyon işlemleri için temizlik ve dezenfeksiyon planları oluşturulmalı. Kaplar, aparatlar, makinalar, alet ve ekipmanlar kullanılmadan önce ve kullanıldıktan sonra uygun şekilde temizlenmeli ve dezenfekte edilmeli. Temizlik için içme suyu kalitesinde su kullanılmalı. Temizlik işleminden sonra kullanılan tüm temizlik araçları temizlenmeli. Temizlik planında temizlenecek bölge, kapılar, temizlik sıklığı haftada bir, zeminler her gün, evyeler, lavabolar her gün temizlenmeli, dezenfeksiyon sıklığı haftada bir, tost makinesi her gün temizlenmeli, kızartma makinesi her gün temizlenmeli, dezenfeksiyon haftada bir, davlumbaz filtre ayda bir, havalandırma mazgalları ayda bir, kaplar her gün, dezenfeksiyonları her gün, atık kaplar her gün, dezenfeksiyon boşaldıkça, soğutucular ayda bir, kapılar, duvarlar, zeminler her gün, dezenfeksiyonu ise haftada bir, tuvalet ve evyeler hem temizleme hem dezenfeksiyon her gün, soyunma odaları ve sosyal alanlarda haftada bir temizlenmeli. Tost makinesi ve fırın temizliğinde tost makinesinin ve fırının açma kapama düğmesinin kapalı konumda olduğuna dikkat edilmeli. İç aparatları dışarı çıkarılarak ekipman yıkama evyelerine götürülüp uygun temizlik ve dezenfeksiyon maddeleriyle temizlenip dezenfekte edilmeli. Tost makinesinin veya fırının çıkarılan iç aparatlarının zemin ile teması engellenmeli. Tost makinesinin, fırının içi uygun temizlik ve dezenfeksiyon maddeleri kullanarak temizlenmeli. Temizlenen ve dezenfekte edilen makine içi aparatları tost makinesi ve fırına yerleştirilmeli. Davlumbazın yüzeyi uygun temizlik ve dezenfeksiyon maddeleri kullanılarak temizlenmeli. Filtreler yerinden çıkarılarak ekipman yıkama evyelerinde uygun temizlik ve dezenfeksiyon maddeleriyle temizlenmeli ve dezenfekte edilmeli. Filtrelerin zemin ile teması engellenmeli. Temizlenen ve filtreler yerlerine temizlenen ve dezenfekte edilen filtreler yerlerine yerleştirilmeli.
Atıklarla ilgili de gıda maddelerin bulunduğu ortamdan bekletilmeden uzaklaştırılmalı ve atık kaplarının sıkıca kapatılmış olması ve gerektiğinde dezenfekte edilebilir durumda bulunması gerekiyor. Birikmesine izin verilmeden sık sık atık kaplar boşaltılmalı ve temizlenerek dezenfekte edilmeli. Buzdolabında saklamada buzdolabının doğru çalışıp çalışmadığı kontrol edilmeli. Buzdolabında gıdaların gereğinden uzun süre tutulmaması, çiğ ve pişmiş gıdaların birbiriyle temasının engellenmesi gerekiyor. Gıdaları buzdolabı poşetine veya saklama kapları içerisinde muhafaza etmeli. Sıcak gıdalar buzdolabına direkt konulmamalı. Buzdolabı temiz tutulmalı ve kapısı açık bırakılmamalı. Kısa sürede sağlanacak gıdalar soğukta artı 4 derece saklanacak. Kısa sürede saklanacak gıdalar soğukta artı 4 santigrat derecede. Uzun süre bekletilmesi gereken gıdalar ise eksi 18 santigrat derecede muhafaza edilmeli. Personelin tüketimi hazır hale getirilmiş gıdalarla teması en aza indirilmeli. Çapraz bulaşmayı önleyici iş akışları hazırlanmalı ve uygulanmalı. Çiğ ve tüketime hazır hale getirilmiş gıda maddelerinin ayrı alanlarda ve ayrı ekipmanlarla işlenmesi sağlanmalı. Ekipman ve yüzeyler kullanımdan önce ve sonra temizlenmeli ve dezenfekte edilmeli. Soğutulmuş gıdalar oda sıcaklığında bekletilmemeli ve en kısa sürede işleme tabi tutulmalı. Gıdaları pişirirken veya tekrar ısıtırken gıdanın her noktasında aynı sıcaklık olmasına dikkat edilmeli. Çözündürülen gıdalar bekletilmeden pişirilmeli. Dondurulmuş et ve et ürünleri artı 4 derecede çözündürülmeli ve çözdürülen gıda doğrudan pişirilmeli. Gıdalar kolay çözünebilecek ve tüketilecek miktarlarda dondurulmalı. Gıdalar uygun koşullarda ve üzerleri kapalı kaplarda muhafaza edilmeli ve dondurulmaya müsait ambalajlar kullanılmalı. Gıdalar kendi ürün gruplarına göre sınıflandırılarak dondurucuya yerleştirilmeli. Gıdaların etiketlerinde gıdanın son tüketim tarihi bilgileriyle birlikte muhafaza sıcaklığı da belirtilmiştir. Bunları muhafaza ederken dikkat edilmeli. Çözünme işleminde patojen mikroorganizma gelişimini, toksin oluşumunu, kimyasal ve fiziksel bulaşmayı engelleyecek biçimde yapılması gerekiyor. Çözünme işlemi sırasında insan sağlığı ve güvenliği, gıda için risk oluşturabilecek sıvı akıntısı uygun bir şekilde ortamdan uzaklaştırılmalı. Dondurulmuş gıdalar oda sıcaklığında değil artı 4 santigrat derece buzdolabı sıcaklığında çözdürülmeli.
Sıcaklık kontrolü ve soğuk zincirde gıdaların soğutma işlemi hızla gerçekleştirilmeli. Sıcaklık 60 dereceden 37'ye en çok 2 saatte, 37'den 4 santigrat dereceye en çok 4 saatte düşürülmeli. Gıda tüketilinceye kadar sıcak olarak muhafaza edilecekse de muhafaza sıcaklığı 63 santigrat derecenin üzerinde olmalı. Soğuk tüketilen ve soğuk muhafaza edilen gıdalar da artı 4 santigrat derecenin altındaki ortamlarda bekletilmeli. Gıdalar ambalajlı veya kapalı olarak sergilenmeli ve bulaşma kaynaklarından korunmalı. Gıdalar soğukta muhafaza edilirken öncelikle o gıda için tavsiye edilen sıcaklık koşulları sağlanmalı. Tüketime hazır gıdalar herhangi bir bulaşmayı önleyecek nitelikte muhafaza edilmeli, sergilenmeli ve sunulmalı. Hava akımını sağlamak için gıdanın etrafında yeterince yer bırakılmalı. Gıdalar self servis şeklinde tüketime sunuluyorsa koruyucu perde, kapak veya cam mekan kullanılmalı. Sıcak servis edilen gıdalar 63 santigrat derecenin altında en çok 2, soğuk gıdalar ise 8 santigrat derecenin üstünde en çok 4 saat bekletilmeli. Gıdaların hazırlanması, üretimi, tüketime sunulması ve servisinde iyi hijyen kurallarına dikkat edilmeli. Ambalajı açılarak satışa sunulan ürünlerin etiketlerinde raf ömrü mutlaka bulundurulmalı. Ambalajsız gıdalar bir personel gözetim ve denetiminde satış ve tüketime sunulmalı. Alerjik reaksiyona sebep olabilecek gıdalar ayrı yerde tutulmalı. Teşekkür ederim.